Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Evet.
Evet. Going. Yeah. One.
Kardeşim bak kardeşim dedi. Bize kızıyorlar. Bak kardeşim ya, susabilir misin? Bak. Kardeşim gıcıklık yapma lütfen.
Arkadaşlar, Emirsedat kanalıma abone olup like atmayı
Unutmayınız. Sağ ol.
Kapı kapı.
İstemiyorum.
Adinninni. Adinninni.
Ben cool.
Tung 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 sahur.
Ya tamam, kapatıyorum da senin.
Vazgeçilmezi oldu. Harika bir satış politikası izleyen bu firmanın süper bir fikri var.
Ya kapı için.
Bakabilir miyim bir?
Kardeşim dur, ben, ben YouTube'a girmeyecektim çünkü P U B G yanıt vermiyordu.
Peki şunu bir izleyebilir miyim YouTube'dakini?
Geçti artık.
Hemen izleyeyim ya. İşte izin vermedin işte.
Kardeşim ama kardeşim video çekiyorum.
Umarım videom hiç izlenme almaz. Kendim düştüm.
Ne oluyor?
Sen beni gıcık yapıyor ya.
E bırak artık tableti sen de be. Bırak artık be.